Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mozaik pasta yapacağız. Bu mozaik pastayı ben sürekli yapıyorum ve çocuklarım da çok beğeniyorlar. Öncelikle 200 gram karışık bitter ve sütlü çikolata, 1 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı şeker ve üzerine 2 su bardağı sıcak kaynar sütü ilave ediyorum. Ve şöyle çikolatalarım, şekerim ve kakaomu iyice karıştırarak eritiyorum. İnanın bu tarif gerçekten muhteşem bir tarif. Alışılageldiğimiz mozaik pastalarından farklı bir tarif. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni tariflerimizden haberdar olmak isterseniz videomun sağ alt köşesindeki zil butonunu aktif hale getirirseniz çok mutlu olurum. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Evet, çikolatamız ve diğer malzemelerimiz eridiler. Ben 2 paket bu şekilde petibör bisküviyi açtım. Şimdi bunları şöyle elimle kırıyorum. Şöyle bisküvilerimizi bastırmadan, yumuşatmadan bir güzel sosumuzla bisküvilerimizi karıştıralım. Bakın tamamıyla pastamızı karıştırdık. Bisküvilerimizi ezmedik. Toplamda 400 gram yani 2 paket petibör bisküvi kullandım. Şimdi bir 10-15 dakika kadar bekletelim ve bisküvilerin tamamıyla sosunu çekmesini bekleyelim. Mozaik pastamızı 20 dakika kadar beklettik. Bakın gördüğünüz gibi tamamıyla bisküvilerimiz sosun suyunu çekti. Şekil verme işlemi için ben şöyle bir uygun bir kap kullanacağım. İçine de streç yerleştirdim. Ters çevirdiğimde rahat çıkartabilmek için hemen mozaik pastamı şöyle boşaltıyorum. Mozaik pastamızın tamamıyla suyunu çekmesi önemli, bekletmeniz. Eğer bekletmezseniz sıvısı tamamıyla alt kısmına akar ve güzel bir netice alamazsınız. Hemen şöyle üzerine düzeltiyorum. Pastamı düzelttikten sonra yine üzerine bir streç kapatıyorum. Mozaik pastamız buzdolabına koymak için hazır. Eğer zamanınız varsa bir gece bekletirseniz çok daha güzel bir netice alabilirsiniz. Eğer zamanınız yoksa bir 5 saat buzdolabının alt kısmında bekletirseniz yine mozaik pastanız istediğiniz kıvamda olacaktır. Ben hemen pastamı alıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Kıymetli dostlar, mozaik pastamızı bir gece buzdolabında beklettik. Hemen üzerindeki streci alıyorum ve servis tabağıma ters çeviriyorum.
Mozaik pastamın üzerine benmari usulü eritmiş olduğum çikolatadan şöyle üzerine gezdiriyorum. Dilerseniz sizler farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Daha sonra üzerine çam fıstığı serpiyoruz. Mozaik pastamız servise hazır. Gördüğünüz gibi nefis oldu. Ben hemen şöyle bir dilim kesip sizlere mozaik pastamın iç dokusunu da göstermek istiyorum. İnanın nefis oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın harika oldu. Bisküvilerim hamurlaşmamış. İnanın çok farklı bir lezzet. Alışılmışın dışında bir mozaik pasta. Ben şöyle bir minik parça koparıp tadına bakmak istiyorum. Bakın muhteşem görünüyor. Gerçekten nefis olmuş. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.